Ve yine karşınızdayım. Nostalji köşemizde Rail Simulator var, yani Tren Simulator. Bakalım bu oyun nasıl? Bunun denemesini yapıyorum. Nostalji zamanında çok oynadım ama şu anda bir denemesini yapacağım. Bunlardan hangisini kullansam? Önce ETS'den veya diğer oyunlarımızdan gördüğümüz üzere Tren Simülatöründe de yakıtla başlayalım. İçinden görüntüsü böyle. Gördüğünüz üzere bu kornası, enteresan bir kornası var. Kol ne kolu? Ben de bilmiyorum. Şu büyük ihtimalle gaz kolu. Ben de ilk defa sizinle deneyeceğim bunu şu anda. Şu tarafta ne varmış bakalım. Burada ne varmış? Yangın için işte tüpler müpler bir şeyler. Burada ayakta da durup kontrol edebiliyormuşum. Güzel. Ama olmuyor. Evet. Kullandığımız hatta şu anda Kartal Pendik hattı. Kartal Pendik hattında gidiyoruz. İstiyorsanız, dilerseniz şöyle yapayım ben. Biraz gaz vereyim. Motoru bir çalıştıralım bakalım. Tam gaz verelim mi? Yok, tam gaz vermeyelim. Tam gaz verirsek buradan çıkamayız. Gördüğünüz üzere. Şöyle kameraların değişik açılarından da gösterirsem. Tepedeyiz şu anda. Ama en ideali içinden sürmektir. Kaptan bir selam ver. İçeriye geliyor. Üf, ne biçim gıcık sesin var be bunun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Trenimizi test edelim. Ve full, full gaz yapalım. Ama bizim için kırmızı yanıyor. Ray değişikliği yapılacak galiba.
Yeşil yanına kadar bekleyeceğiz. Aman yürü gidelim ya, bir şey olmaz. Ben geçerim. Freni nereden kapat? Aha, sileceklerimiz çalıştı. Dur. Dur lan. Lan dur. Silecek bu durdu. Trenimiz gidiyor bu arada, gördünüz. Otomatik pilota bağladım şu anda. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. İlk hatamızı aldık. Kırmızı ışıkta geçtik. Kırmızı ışıkta geçtiğimiz için bizi durdurdular. Bakalım. Başka bir tren alalım. Başka bir tren alalım, devam edelim. Değil mi? Başka bir tren alalım, devam edelim. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley. Odaları boş gelir. Ley ley lümü lümü ley. Sesim çok kötü. Bu ses çok kötü. Evet bakalım. Arkadaşlar bakalım bu sefer hangi tren geldi şansımıza. Bu sefer yolcu treni. Shift T'ye bastığımız zaman bir saniye hemen hemen çözüyorum. Kapıyı açmak için neymiş? Shift ve T'ye basacakmışız. Shift ve T kapıyı açıyormuş. Bakalım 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 bakalım. Başka ne varmış düğmesi? Başka bir şey yok. T'ye basıp shift shift. Oo, bunun kornası da daha bir değişikmiş. İçeriden bir girelim. Of, bu daha bir teşkilatlı. Burada telefonumuz var. Bize kırmızı yanıyor hala sanki sanırsam. Yukarıda aha Euro Truckçılar gidiyorlar. Konvoy yapmışlar. 40 var. Burada ne varmış? Emergency brake. Bu neymiş? Gaz mı veriyor burada? Çözemedim.
Bu neymiş? Hoparlör. Arkaya konuşacağız. Arkaya arkaya. Brek frenmiş. Bunun kornası da buradan. Aa, kornaya bak. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Burada 40 kilometreyle gitmemiz lazımmış. Öyle diyor kendisi. Bakalım. Her tarafa telefon koymuşlar. Pek de bu trenin içinde de bir şey yokmuş aslında. Neyse biz pilot birinci yerimizi verelim. Burada ne varmış? Frenleyelim. Gaz şu anda artıyor hızımız. Gördüğünüz üzere hızımız 40'ı geçecek. Şu freni de kaldırırsam hız limitimiz burada ne kadarmış? Bakacağız hemen. Burada hız limiti 40'mış. Biz 45'le gidiyoruz. Yavaşla oğlum, yavaşla. Yavaşla, şimdi kalacaksın orada. Yeşil yanıyor. Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 ley. Adaları hoş gelir. Ley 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 ley. Kaptan selam ver. Hop, bakalım içeriden. Oo, hızı çok 50 ile gitmemiz lazım diyor. Biz şöyle yapalım o zaman. Biraz yakınlaşalım. Biz yük treniyiz zaten. Şeyden atladık, makastan atladık. Vallahi ilk izlenim videosu gibi bir şey oldu. Nostalji olduk ama bayağı güzel benziyor. Biraz tam gaz yapmak istiyorum. Tam gaz yapmak istiyorum. Şu anda artışı görüyorsunuz zaten. Hızlanacağız inşallah. Hay.
Aa, V de bununmuş. Kafayı yedik iyice. Kulak önlemlerinizi alın diyor. Elektrik şoklarına karşı dikkat edin. Valla simülatör oyunlarını sevenler için güzel bir oyun olmuş aslında. Devamı istenirse Kartal Pendik hattı olarak devam ettireceğim. Arada muhabbetlerimizi edeceğiz. Biraz daha mı hızlandırsam ne yapsam? Şu anda bakalım. Buranın hız limiti 50'ymiş. Biz 55'te gidiyoruz. Hatta 25'e düşürmemiz gerektiğini söylüyor. Biz de düşürelim o zaman. Oo, karşıdan tren geliyor. Selam ver. Selam dostum. Selam dostum. Bir tane korna basmadan ya. Görüyor musun lan? Haber Coşkun yoldan atmaz ya. En fazla game over'lar. Son hızını görelim bakalım. Testimizi yapalım. Kapıyı açabiliyoruz mu? Yok, kapı açılmıyor. Şimdi görüntüde belki şöyle bir sağdan soldan siyah ekranlar görebilirsiniz. Baştan söyleyeyim, bu oyunlar eski olduğu için çözünürlükleri biraz düşük olduğu için farklı bir görüntü verebilir. Onun için kendi bilgisayarımda yeni nesil oyunlara karşı oynadığım çözünürlüğü bozmak istemedim. Gidiyoruz gündüz gece. Diğer oyunlarda da serilerimiz devam edecek. Sistemde eklemeyi unutmayın beni. Tamam mı? Yani ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız eklersiniz. Ama bunlar da tek başıma istenirse Kartal Pendik tren hattı olaraktan, Kartal Pendik git gel öğrendik tren hattı olaraktan devam edecek. Çünkü burada fazla bir şey yapmıyorsunuz. Sadece hız kontrolünü yapıyorsunuz. Şu anda bakalım. Ha, bu arada yolcuları da göstereyim size. Buyurun. Ne yapıyorsun abi? Bir şey istiyor mu? Çay kahve istiyor mu? Şşt, şşt, sana diyorum. Şşt, şşt. Duymadı. Abla ne örüyorsun?
Duymuyorlar bizi. Neyse, geri trenimizin başına gelelim biz. Speed 90'a geçtik lan. 50 ile gidilecek yerde. Birazdan kaza yapacağız. Evet, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tam gaz. 90'dan gidiyoruz. 95 olduk. Of. Haydi oğlum, hadi kaza yapacağız. Haydi kaza yapacağız. Yakıt taşıyor arkada. Bir patlarsak görürüz o zaman da. Anya'yı, Konya'yı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aboneye ihtiyacım var. Acil acil ihtiyacım var. Bu ayın sonuna kadar alabildiğim kadar abone olmam lazım. Bana yardımcı olun lütfen. Şöyle yapalım. Dışarıdan gidelim bari. Harbi hızlı gidiyoruz şu anda var ya. Yetişemiyoruz. Oo, trenin tepesindeyiz. 40'dan gidilecek yerde biz 90'dan gidiyoruz. Hedefimize nasıl ulaşacağız bakalım. Hedefimiz nereymiş? 17 dakika olmuş bu. Şöyle. Şunu kapatalım. Hadi oğlum bir viraj gel de sert virajdan kendini seni test edelim. 108 yaptık hızı. Devrilecek miyiz? Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Ya pilotun yanında hostes var. Bizim yanımızda hiçbir şey yok. Olsaydı keşke. Yangın tüpüyle birlikte, foam spreyle birlikte oturuyoruz. Tek başıma koca tren. Yolcular arkada uyuyor. Konuşmuyorlar bana. Aşırı derecede hızlı gidiyoruz şu anda. Kaza yapacağız mı? Raya geçmedik. Evet. Makasa gelmedik. Makasa gelmedik. 125'miş hız limiti zaten. Bizim daha hız yapmamız lazım. 125 hız limiti. Bu oyunda da dediğim gibi seriyi istiyorsanız, devamını istiyorsanız yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Kartal Pendik git gel öğrendik.
Evet, gidiyoruz. Bu viraj sert, 50 ile gitmemiz lazımmış. Biz 116 ile girdik viraja. Her an kaza yapabiliriz. Evet, çok sert giriyoruz. Makasları atlayamadığımız için birazdan da karşımıza bir tren çıkacak. Kartal Pendik hattında devam ediyor trenimiz. Kartal Pendik. İlla ki hepinizin bir binmişliği vardır Kartal Pendik tren hattına. Kartal Pendik git gel öğrendik. Kaza yaptırmaya çalışıyorum ama bir türlü kaza yapmıyor. Hadi bir kendinden geç. Kaza yap diye uğraşıyorum ama kaza yapmıyor. Bu neymiş? Güneşlik varmış burada bir de. Tren son hızına yaklaşacak birazdan. 119. Bakalım. 140 hız limitiymiş. Biz 120'deyiz şu anda. Yeşil de yanıyordu zaten. Bakalım gidiyoruz. Kartal Pendik hattında muhabbetlere devam. Şiirler, oyunlar, eğlenceler, makara kukara. Ne ararsanız var. Eğer seriyi beğenirseniz tabii ki. Videoyu buraya kadar izlediyseniz. Arkadaşlarınıza beni tavsiye etmeyi unutmayın. Bu oyun belki tek başıma oynuyorum ama sistemden eklediğiniz zaman diğer oyunları da sizle birlikte oynayabilirim. Şu anda aşırı hızlandık ama hala yoldan atmadı bizi. Tren gitti. O geçen tren miydi? Hiçbir yolda durmuyoruz bu arada. Yolcular da korkacaklar. Ha bu arada şöyle bir şey.
İyi hıza ulaştık ama onu da yapmak istiyorum ve videoyu noktalandıracağım. O da bize çaldı. O da bize çaldı. Sonunda bize korna çalan biri çıktı. 40'la gidecek yerde hızımız 124 oldu. Dilerseniz videoyu burada noktalandırayım. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer oyunlarda, diğer serilerde karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.